Geçen gün manitayla yeni aldığım arabayla gezmeye çıktık. Hani insan yeni arabayı alınca bir havaya girer ya, aynen öyleyim. Tertemiz Ferrari, keyif yerinde, müzik açık, geziyoruz. Kırmızı ışıkta durduk, bir anda boom. Ben bir irkildim, manita bir bağırdı. Aşağı iniyorum, bir de ne göreyim. Koca Ford kamyon benim arabayı arkadan öpmüş. Adam panik içinde koşuyor. Abi ne olur kusura bakma, vallahi istemeden oldu. Evde dört çocuk var, ben bunu ödeyemem. Abi Allah rızası için yardım et. Ben de bir anlık iyi niyet işte. Tamam kardeşim dedim. Mala gelsin. Hadi dikkat et. Neyse, tekrar bindik arabaya. Manita da diyor ki, aşkım sakin ol, olur böyle şeyler. Dedim tamam. Bir iki sokak ilerledik, başka bir ışık, yine durduk. Ama kardeşim fıkra bu ya, bir anda tekrar boom. Dedim yok artık. Bu sefer sinirden kapıyı tekmeyle açtım. Koşa koşa arkaya gidiyorum, bakıyorum. Lan yine aynı kamyon. Adam camdan kafayı çıkardı, sanki ben ona çarpmışım gibi bir rahatlık. Abi benim, ben.